Selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. 2-3 tane görev yaptım. Yine klasik o canlı yayında yapmadığım için güzel şeyler çıktı. Arda arda 85 yükseltmesini yaptım. İki kere Kimmich verdi. Bir kere Lewandowski verdi. Bir de 86 reytingli kim vermişti ya? 86 reytingli birisini daha vermişti. Pardon, Corona verdi 85 reytingli. Onları da burada kullanıp, fodderlarımı da kullanıp bu görevi yapmış oldum. Şimdi 83 rating istiyor. Burada yapabileceğimizi düşünüyorum elimdekilerle. En kötü 3-5K bir şeyler harcayacağız. Olmuyor. Tam yapmışım ya. Yine her zaman olduğu gibi. <laughs> Şunu yollayalım. İkon, oyuncu anları. Hadi bakalım hayırlısı ya. Yaptık bir çılgınlık yaptık ama bakalım ne olacak. Bir delilik yaptık. Hayırlısı. Şöyle şunu bir açalım. Board mu? Güzel. Kunde. Satılabilir miydi bu? İyi ki satılabilir. Çünkü bende Kunde var. Şunu yollayalım. Kunde ne kadar ediyor acaba? Bugünlerde ne kadar ediyor Kunde acaba? Şöyle yollayalım bakalım. Buradan da 6-7K en az kazanmış olduk. Güzel oldu. Şimdi yine klasik neyi alsak? Şunu alalım bakalım. Şunu alalım bakalım. Açalım. Ben tekrar şuraya geleyim. Ekranımızı kapattık. Hemen yollayalım. Zaten bende iki tane sol bek var. Ashley Cole ve Roberto Carlos var. Onlar da gelmedi gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir bakayım. Aynen. Şunu kapatalım. Evet, şimdi gelelim şuradan yine nerede? Heh. Transfere gelelim. Yine tabii ki ne yapacağız? Stats reveal yapacağız. Hadi bakalım. Lig olarak ikonu seçelim. Sonra ülkeye gelelim. Burada bir şey var mı? Uruguay, Ukrayna. Yok. Gayet güzel. Burada zaten başka bir takım yok. Türkiye'ye bakmayacağım bu sefer. Bir şey yapalım bakalım. Totem yapalım. Senegal, Sırbistan'a bakalım. Tamam. Başka ne var? Suudi Arabistan. Burada bir şey yok. S harfi en az zaten o ikonun olduğu yer olabilir herhalde. Romanya bakalım, gelmez inşallah. Çok güzel. Hacı üzmedi. Yaşin var. Süper.
Bakalım. Polonya, Romanya, Rusya. Burada da bir şey yok. Evet. Gelir mi? Puşkaş gelir mi? Gelmez tabii ki. Gelmez tabii ki Puşkaş. Meksika gelmesin. Çok güzel. Nijerya yok zaten artık. Norveç falan zaten yok. Mısır, Meksika yok. Hindistan, Hırvatistan gelmesin. Çok güzel. İrlanda gelme abi. Mükemmelsin. Bazıları olmayabilir bu arada. Ben gelme falan diyorum da zaten bu 87 civarında olduğu için belki o da olmayabilir. İskoçya olabilir. Yok. Aslında çok iyi orta sahaya ihtiyacım var benim. İsveç uzak dur abi. Adamsın. İtalya, Jamaika, Japonya yok artık. Kamerun. Gelir mi? Bir kere de gel be. Bir kere de gel be. Kuzey İrlanda. Abi yok, Best'i bir yani herhalde her yani neredeyse her ikonu açmış olabilirim. Bir tane istisna var galiba burada. O da George Best. İspanya, İskoçya geç. Danimarka çok güzel. Gelmemesi mükemmel sevindirdi. Bir de mid gelirse mükemmel olur. Fil dişi. Tanıdık yüzler gelmedi en azından. Essien. Essien. Essien geldi. <laughs> Midi mi geldi? Olur, tamam. Yani çok pahalı değil diye hatırlıyorum. Bir bakayım. Yani üzülmedim. Hatta çok iyi bir orta saha gelse çok iyi olur demiştim. Vallahi Essien geldi. Vallahi süper. Bakalım ne kadar. Yani ben süper olduğunu düşünüyorum da. 87 rating şuradan hızlıca gelir mi? Geldi. Yani üzülmedim diyeyim. Fiyatını açıkçası bilmiyorum. O üzüldüm. <laughs> Üzüldüm. Essien bayağı ucuzmuş ya. 150. Neyse. Olsun, yapacak bir şey yok. En azından yine oynatabileceğim bir kart. Yüksek yüksek. Essien kötü bir kart değil. Yani buna Shadow basacağız. Savunma, hız, defansif oynatacağız. Oyuncu özelliği yok. Yani Baby'si olsa daha iyi olurdu. Baby Essien daha iyi diye biliyorum ama yani çok üzülmedim diyeyim yani hani. Zaten 220K civarında ben neredeyse, hatta neredeyse hiç para harcamadan yaptım. Essien en azından bir iki dönem böyle oynatabileceğim bir kart. Ortalama bir kart diyelim. Üzülmedim, sevinmedim. Tam ortasında nötr bir şekilde kaldık. Siz de yaptıysanız, ki ben çok tavsiye etmem. Çok büyük bir kumar. 104-105 tane ikon var. Yani hadi onları biraz daha azalt.
75 diyelim hadi, 150 tane daha versiyon, yani 150 versiyonlarından bir tanesi gelebilir. 60K'lık ikonlar var. Biz yine bir 150-160K'lık bulduk. Çok büyük bir zararda değiliz yani. Siz de kendi riskinize bakın. Çok fazla fodder'ınız varsa deneyebilirsiniz belki. Sonuçta bu oyunun en büyük şeyi bu kadro kurma görevlerini yapıp biraz daha şans aramak, kumar aslında bir şekilde. Yoksa zaten FUT'un çok bir esprisi de yok. Geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.